Merhabalar. Biz bugün İkra ile birlikte deney yapacağız. Değil mi?
Hı hı.
Deneyimiz şimdi tuzlu suyun kaldırma kuvvetine bakacağız. Evet. Deneylerimizin amacı
Baby shark do do do.
hem çocuklarımıza neden sonuç ilişkisi kurmasını sağlaması, deneye gözlem yapabilme becerisinin gelişmesi, hem duyuların gelişmesi açısından iyi.
Baby shark do. Baby shark. Mommy shark do do do. Mommy shark do do do. Mommy shark do do do.
Şimdi başlıyoruz.
Mommy shark.
Değil mi anneciğim?
Daddy shark do do.
Şimdi iki bardağımıza da su koyacağız. Evet.
Mommy shark do do. Mama shark do do.
Evet. Şimdi bir tane yumurtamızı buna koyacağız. Dur anneciğim, onu koymayacağız.
Ben
Ona çünkü biraz tuz koyacağız. Dur. Bir dakika. Dur anneciğim, koyma şimdi. Şimdi koyma. Bir dakika.
koymuyorum. Elimde tutacağım.
Evet, şimdi güzelce karıştıralım.
Hmm, hadi hadi.
Öyle atarsan kırılır ama yavaşça koyman gerekir.
Koyayım mı?
Hı hı, koy hadi. Şimdi bak bakalım. Bak, suyun üstünde kaldı, gördün mü?
Hı?
Öbürü dibinde, gördün mü? Bak dibinde.
Hı hı.
Bu üstünde çünkü tuzlu suyun kaldırma kuvveti var. O yüzden üstte kaldı anneciğim.
Hı hı.
Anladın mı?
Hı hı.
Neden üstte kalmış?
Çünkü tuz.
Tuzlu su değil mi?
Hı hı.
Evet, tuzlu suyun kaldırma kuvveti var. O yüzden yukarıda kaldı. Bunda tuzlu su olmadığı için dibine çöktü.
Baby shark bitti.
Evet. Şimdi farklı bir deneyimizi yapacağız. Evet, bir dakika. Şimdi bunları kaldıralım. Şu köşeye çekelim. Şimdi aynı şekilde
Ne kokuyor bu burası?
mandalina işi yapacağız. Evet. Şimdi bu sefer de bardağımıza bir biraz su koyuyoruz. Şimdi mandalinanın kabuklu şekilde koyuyoruz.
Hı hı.
Koy anneciğim. Bak yukarı çıktı değil mi?
Hı hı.
<laughs> Şimdi bir de soyarak koyacağız bunu. Bakalım öyle nasıl olacak. Bir dakika, ben hem soyuyorum hem de bir yandan videoyu çekiyorum.
Annem.
Şimdi istersen şöyle yapalım. Biraz yarısını soyalım. Bir öyle deneyelim.
Anne benim karnım çok acıktı.
Tamam anneciğim, biraz sonra ben sana yemek vereceğim. Bir dakika dur.
Ben tutayım bu yaşında.
Hı hı.
Evet.
Ben bu kadar suyunu içiyorum.
Hı hı. Mandalina'nın da suyunu içiyorsun.
Hı hı.
Normal böyle yemiyorsun.
Löp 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 içiyorum.
Evet anneciğim. Evet.
Ne bir tane yiyeyim mi?
Tamam, deneyimizi yaptıktan sonra ya bir dakika bir şey deneyeceğiz şimdi.
Bir tane.
Dur anneciğim, bir dakika vereceğim.
Bir tane yiyeceğim.
Tamam, bir tane vereceğim. Şimdi.
Sonra değişini şuraya sokayım ben.
Bak şimdi.
Ben bir tane
Tamam, bir dakika, bir dakika anneciğim, bir şey göstereceğim sana. Bak, kabuksuz dibine battı, gördün mü?
ama ben yiyecektim.
Tamam, ben sana vereceğim, başka var. Gördün mü? Kabukluyken yukarıda kalmıştı. Kabuksuz olunca aşağı çöktü.
Anne bak ben koydum.
Evet anneciğim.
Çok güzel.
Güzel mi?
Hı hı.
Şimdi farklı bir tane yapacağız. Bu köşede kalsın. Evet, biz mandalinamızı yiyoruz. Mandalina deneyini yaparken arada mandalinanın batmamasının sebebi e, kabuğundaki hava kabarcıklarından dolayı batmıyor. Kabuğunu soyduğumuzda hava kabarcıkları olmadığı için suyun dibine batıyor.
Hı hı.
Evet.
Ben, ben,
Şimdi yine bardağımıza su dolduruyoruz. Şimdi biraz da yağ dökeceğiz anneciğim.
hı.
Evet.
Ben de öpeceğim.
Tamam, dur dur. Bir dakika yardımcı olayım. Birlikte yapalım. Şimdi bak bak. Bak.
Baksana baloncuk oldu.
Evet, yağ yukarıda kaldı. Gördün mü? Dibine çökmedi. Neden biliyor musun anneciğim?
Hı hı.
Çünkü suyun yoğunluğu daha fazla. Yağın yoğunluğu daha az suya göre. O yüzden yukarıda kaldı. Gördün mü?
Doydum evet.
Evet.
Pıtır pıtır yiyorlar.
Evet. Görüşmek üzere.
Bye bye.